Bu sene sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü'nü Ukrayna'da yaşanan savaş süreciyle karşılıyoruz. Her savaşta olduğu gibi bu savaşta da en çok kadınlar ve çocuklar mağdur olmakta ve yaşanan süreç dünya barışını açıkça tehdit etmektedir. Bu durumu kabul etmiyor, tüm taraf devletleri evrensel barışa hizmet etmeye davet ediyoruz. Ülkemizde ise sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü utanç verici şekilde artarak artan kadına yönelik şiddetin, kadın cinayetlerinin, kadınların şüpheli ölümlerinin dehşetinde yaşanmaktadır. Kadınlara ve çocuklara yönelik şiddet, münferit olaylar olarak değerlendirilemeyeceği gibi çözümü de sadece yaptırımlı, yaptırımların artırılmasında değildir. Kadınların yaşam hakkına yönelik sistematik hale gelen kadın cinayetlerinin önlenmesi için yasaların eksiksiz uygulanması, önleyici ve koruyucu tedbirlerin alınması, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamaya yönelik bütüncül politikaların oluşturularak samimi takibinin yapılması gerekmektedir. Ülkemizde kadınlar şiddeti her sene artan sistematik bir cinayetin kurbanı olurken bu şiddet ve toplumsal cinnet haliyle hukuksal ve sosyolojik düzlemde topyekün mücadele yerine kadınların yaşam ve özgürlüklerinin güvencesi olan İstanbul Sözleşmesi'nden hukuka aykırı bir şekilde çekilme yoluna gitmek maalesef kadınları daha da korumasız bırakmıştır. Bu hukuka aykırı işlemin iptali için vatandaşlar, sivil toplum örgütleri, barolar ve Türkiye Barolar Birliği tarafından açılan davaların yaşam hakkından yana tutum alınarak iptal edileceğine inanıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeye ilişkin irade, bugün kadınların nafaka hakkı dahil olmak üzere medeni yasada yer alan birçok hakka da yönelmiştir. Altıncı yargı paketi ile kamuoyunun gündemine gelen nafaka hakkının süreye bağlanması ve boşanmalarda arabuluculuğun getirilmesine ilişkin kabul edilemez söylemler ve yasal girişimler kadın kazanımlarının kaybına yol açacağı gibi kadınların yaşam haklarına da saldırı oluşturacaktır. Nitekim İstanbul Sözleşmesi'nden imzanın çekilmesi yanında altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın etkin uygulanmaması, nafakanın tartışmaya açılması, toplumsal cinsiyet eşitliğine karşı olan, kadının özgür birey olduğunu kabul etmeyen cins zihniyetlere cesaret vererek kadına yönelik şiddetin artmasına zemin hazırlamıştır.
Devletin her kademesindeki yetkilileri kadın erkek eşitliğinden geri adım atarak toplumu dönüştürmeye yönelik girişimleri durdurmaya, medeni hakların kullanılmasında kadının karşısına çıkan engelleri ortadan kaldırmaya, anayasada yazılı olan Cumhuriyetimizin temel niteliklerine ve uluslararası sözleşmelere uyumlu politikalar üretmeye davet ediyoruz. Bizler nafaka hakkımızdan, medeni yasa ile tanımlanmış haklarımızdan ve kazanımlarımızdan hiçbir koşulda vazgeçmeyeceğimizin altını çizerek bu hususları tartışmaya açmanın, şiddet olaylarının ve kadın cinayetlerinin artmasına yol açmaktan başka bir sonuç yaratmayacağını biliyoruz. Kadınların hak mücadeleleri sonucunda elde ettiği kazanımların kaybına yol açacak her türlü girişimin karşında, karşısında olacağımız gibi bu kazanımların silinmesine izin vermeyeceğimizi Türkiye Barolar Birliği Kadın Hukuku Komisyonu TÜBAKKOM olarak açıkça beyan ediyoruz. Kadın cinayetleri politiktir diyor. Bir kez daha Medeni Kanun'a ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasaya dokunulmamasını, yasaların etkin bir şekilde uygulanmasını ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ortadan kaldıracak politikaların oluşturulmasını talep ediyoruz. Baroların Kadın Hakları Komisyonları ve TÜBAKKOM olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit ve özgür bireyleri olan kadınların insan haklarının ihlaline yol açacak her türlü yasal değişikliğin, uygulama ve anlayışın karşısında tüm kararlılığımız ve dayanışma duygularımızla mücadele edeceğimizi kamuoyuna duyuruyoruz. Türkiye Barolar Birliği Kadın Hukuku Komisyonu, TÜBAKKOM. Saygılarımızla.